Bhim, seni uyarmıştım. Biri zafere ulaşmak için kuralları ihlal ederse kendim öldüreceğim demiştim. Duryodhana'nın bacaklarına saldırarak düello kurallarını ihlal ettin. Şimdi seni affetmeyeceğim.
Doğruluğu tesis etmek için ve aynı zamanda verdiğim sözü yerine getirmek için gerekliydi. Vasudev bana yolu gösterdi. Ama eğer Vasudev'in ağabeyi beni öldürmek istiyorsa kendimi sana sunuyorum. Seve seve sunarım. Kral Balram.
Evet Balram. Öldürün bu adamı. O bir katil. Evet bir katil. Yüz oğlumu birer hayvanmış gibi acımasızca öldürdü. Beni varissiz bırakan Pandavalar da varissiz kalmalı. Hepsi ölmeli birer birer. Hepsi.
<laughs> Bu ne felaket yüce Tanrım. Senin verdiğin onca şeye rağmen ben neler yaşadım böyle. Oğlum Duryodhan'ı, benim oğlumu Vasudev'in hilelerinden kurtaramadım. Onu neden korumadın?
Yüz oğul babası olan ben onun yüzünden çocuksuz kaldım. Kör bir adamın tüm umutlarını yok etti, ayaklarının altına alıp çiğnedi. Öldür artık onu, öldür! Öldür onu Balram! Son törenlerini yapacak kimse kalmadığına göre onları gömecek, onurlandıracak kimse de kalmamalı yeryüzünde.
Biraz bekle kardeşim.
Hayır Vasudev, beni durdurmaya çalışma. Söyleyecek bir şeyin yok. Haksızlığı engelleyemem. Ama haksızları öldürebilirim.
Ama nerede haksızlık oldu kardeşim?
Bhim düello kurallarını çiğneyip Duryodhan'ın bacaklarını hedef aldı. Bu sayılmaz mı? Buna kendi gözlerinle şahit oldun. Gelip bu soruyu bana nasıl sorarsın?
Evet kardeşim. Çünkü bu uygun bir soru. Gürz düellosunda belden aşağı saldırmak kurallara aykırı, kabul ediyorum. Ama kardeşim topuz düellosu Duryodhan Bhim'i silahsız bıraktığında sona ermişti. Rakibini silahsız bırakmak düellonun kurallarına aykırı değil mi sence de? Ama bundan sonra bile, bu olaydan sonra bile Duryodhan öfkeyle silahsız Bhim'e gürzüyle saldırmaya devam etti. Bu adil miydi kardeşim? Kuralı çiğneyen Duryodhan'dı. Kurt göbekli Bhim sadece kendini savunmak için hareket etti kardeşim. İşte bu yüzden Bhim Duryodhan'ın bacaklarına saldırmak zorunda kaldı. Ve kardeşim, unutma, Duryodhan kuralları ihlal etmeye başlayan kişiydi. Kardeşim, iki savaşçı düello yaptığında birbirlerini kışkırtırlar, evet. Ama rakibin kadınlarının onurunu zedelemek ve onları aşağılamak affedilemez bir şeydir kardeşim. Ne umuyordun ki kardeşim? Duryodhan'ın bu düelloda galip gelmesini ve Drupadi'yi yine aşağılamasını mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.